Evet, anamla bugün köyden gelirken e, dedemi de bugün ölüm yıl dönümü. Dedem bugün öldü. Değil mi ana?
Evet. Evet.
Dedemin bugün öldü.
on dört bitti.
on dört bitti mi?
on beşe giriyor bugün.
Ya dedeciğim on dört sene oldu öleli. Dedem on öleli tam on dört sene. Tam bu zamanları.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Saat iki gibi vefat etti dedem. Arkasında da ilkinde ezan okumuştu la o zaman.
Evet.
Tam iki sene, şey on dört sene. iki bin sekiz, iki bin kaç?
on dört.
iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki dedemin ölüm yıl dönümü bugün. Dedeciğim öleli tam bugün
on dört bitti, on beşe giriyor.
on dört bitti, on beş sene. Abo, Eren'le yaşıt, Eren'le yaşıt.
Eren mi?
Eren'le yaşıt. Eren yirmi günlükte öldüğünde.
Tamam.
Ya vallahi.
Koca delikanlı oldu bak.
Eren kocaman oldu şimdi.
Bir bardak su içiyor, suyunu içiyor.
Değil mi? Şimdi dedemin mezarında uğrayacağız orada. Dedemi e, bugün ölüm yıl dönümünü sizlerden de dua bekliyoruz inşallah dedeciğimize. Bugün tam on dört sene.
Seneye Kur'an yapalım.
Sene yaza aksilik olmazsa, e, bir şey olmazsa Kur'an yaparız diyoruz bakalım.
Kur'an yaparım.
Mevlüt yaparız diyoruz. Değil mi ana?
Evet.
Mevlüt yapacağız. Ve tüm e, takipçilerimi de bekleyeceğim yaza.
Üsköy'de oturmuyorlar mı? Hmm.
Temmuz ayında bir mevlüt yapacağız. E, o zaman da sen duyuracağım ben. Evimiz yönünde büyük bir mevlüt yapacağız.
Masa sandalye alırız böyle güzel.
Hem ölmüşlerimize hem geçmişimize diye büyük bir mevlüt yapacağız. Aksilik olmazsa, kaza bela olmazsa nasipse yapacağız. Değil mi ana?
Ölmez.
Ha, ölmezsek nasipse yapacağız bakalım.
İnşallah.
Şimdi dedemin mezarının yanına doğru gidelim. Şöyle geleyim bakayım. Yoldan gelirken dedemin mezarına da uğrarız. Diyoruz. Ana sen gelecek misin mezarlığa?
Çamur yiyebilem.
Gelebilecek mi?
Ya.
Anam gelemeyebilir, ben gideyim şuradan geçeyse. Poşet nereden ha? Şöyle şurada dedemle babaannenin mezarına uğrayalım. Yanına. Bugün tam on beş sene, on dört sene. Şöyle şuradan geleyim ben.
Şöyle öyle olsun.
on beşinde öldü, on altısında toprağa girdi dedem. O on altı yazıyor orada.
Çamur nereye gidiyor ya?
on dördünde şuradan girelim. on dördünde gir, e, şey on beşinde öldü, on beş Aralık'ta. on altı Aralık'ta toprağa girdi dedem. on altı Aralık'ta. Buralarda yağmur var. Öyle.
Evde inekler var. Anam önden gitsin. Ana! Ben mezarla gidiyorum.
İyi.
Sen gelebilecek mi?
Ben sana girmiyorum.
Geldik. Burada annem giremedi ama ben de inşallah şuradan girebilirim. Çok çamur her yerde. Neyle gideceğim ben de bilmiyorum. Şuradan geçiliyor herhalde. Dedeciğim on beş Aralık on beş Aralık e, iki bin sekiz saat on dört. on dört on geçe, yani iki on geçe o ara vefat etti. iki bin sekiz yılında. Şöyle gidiyorum, her yer su burada. Allah'ım. Her yer su. Şapır şapır. Anam buraya hayatta gelemez. Oo, bunlar bütün su. Allah, bunlar hep su. Mezarlık komünsek su içinde yüzüyoruz biz. Vallahi bu ara komünsek su içinde yüzüyoruz. Heh. Evet, geldik. on altısında dedem toprağa girdi. on altısında. Ölüm yıldönümü bugün. İşte bunlar hep çamur mu girmiş? Ne olmuş bunlara? Bunlar hep çamurlanmış, baksanıza. İşte böyle. Gerçek dünya burası. Ne yapalım? Toprakla oturuyorlar, baksanıza. Bütün ne olmuş sula? Allah. Dedeciğim bugün ölüm yıl dönümü arkadaşlar. Allah razı olsun dua edenleri izleyen. Toprak böyle aşağı oturuyor bakayım. Gördünüz mü? Bak, girilmeye buraya. Girilme. Ya otuz dört dedem erken yaşta vefat etti benim ya. Babaannem daha elli yaşında. Hemen elli üç yaşında vefat etti babaannem etmiş. Dedem de yetmiş dört yetmiş beş yaşına girerken vefat etti. Ne yapalım? Bir şey yok, elden bir şey gelme. Dedem için, ölüm yıldönümü için ve ölmüşlerim için bizlere ee, dua edivey. Ölüm yıldönümü. Allah rahmet eylesin. İnşallah bizim de böyle arkamızdan dua edenler bulunur. Biz dedemizi arkasından torunlar alarak alarak ekmeğin yediğimiz dedeciğimizi e, tabii ki nankörlük yapamayız. Allah rahmet eylesin. Tüm ölmüşlerimize, tüm ölmüşlerimize de. Öyle işte.
Ya. Tarihleri unutmamak gerekiyor. Ölenlerimize rahmet. Dedeciğim. Babaannemi hatırlamıyorum ben. O, o kadar pek hatırlayamıyorum ama dedem, dedemi biliyorum yani. Dedeciğim çok iyiydi. Ya havalanı manzaralı mezarlığımız. Öyle işte. Böyle bunlar toprak döktük. Ama şurasının için böyle çamurlanmış, hayret ettim ben. Çamurlanmış böyle bunları. Ki böyle. Saniye abinin dediği gibi sessiz kasaba. İşte geldik. Duamızı ettik. Şimdi gidiyoruz. Allah rahmet eylesin tüm ölmüşlerimize de. Ve burada yatanlara da. Öyle mezarcığını yaptık. Şimdi ben buraya nasıl gideceğim onu düşünüyorum kara kara. Buranın çamuru bir türlü gitmedi. Ya. Şöyle gidelim mi? Ayağım yarım metre çamur oldu. Kimse inanmaz. Bizden birisi öldü mü zaten yandık. Mezarlığa zaten kimse gelemez yanımıza. Komemezler bile bizi. Çok çamur. Ayağım baksanıza. Ayaklarım çok çamurlandı. Çok. Allah'ım. Niçin böyle çamur? Çok çamurlandı. Yekürüz. Sula iyi, her şeyi yıkıyor da sarı çamuru çıkmaya kayaydı. Ne yapalım işte. Öyle. Gidiyorum. Havada karanlık. Öyle işte. Size anlık bir video paylaşıyorum. Öyle. Mezarlık otlanmış iyice. Bayağı bir otlanmış bunlar. Yazın buralarda Arafelerde mevlüt yapıyorduk. Öyle işte. Bizim de mezarlığımız burası. Evimize üç yüz metre yakın. Öyle yakın.
Şöyle gidelim bakayım. Gidelim şöyle. Dedemizi. Bu da hamcı. Ay, ha, hamcı diyorum. Hacı amcamız. Allah rahmet eylesin. Bir ekmeğini yediğimizde bu amcamız. Teyzemiz. İkisinin yanına elini öpmeye giderdik. İkisi de ardı sıra gitti. Hacı amcam çeşmeyi orada vardı ya hani. İneklerimizi götürdük. O amcamız da burada. Anneleri Ayşe Çelik çok daha uçta yatıyor. Orada torunları, uşakları, gelinleri burada. Allah rahmet eylesin. Öyle işte. Öyle bunlar da hepsi bir zamanlar sesliydi. Şimdi sessiz oldu. Değil mi? İşte insanlar biraz ibret alsalar milletinden birbirini yemezler. Ama bilen yok. Gidiyoruz şimdi. Böyle mezarlığı aralarına park yolu olması lazım. Böyle yukarı doğru. Bir kişi komülmez, ne yapalım? Böyle böyle bu tarafa doğru bir yol. Şöyle bir yol. Mesela aşağıları da. Aşağımızda bizim de oran doğru böyle gelmesi, çatallanması bir şeyler olması lazım yani. Mezarlar yanına vurması lazım. Girilmeye çamurdan. Ot olan yerlerde de ayakları insanı ya. Öyle yani illa şey olsa iyi olacak. Buranın doğru yola çıktım ben, şimdi gidiyorum. Geç kaldık eve. O yüzden anam önden gitti. Ne yapalım? Burası da mezarlığımız. Ha. Çıktık yola gidiyoruz. Dağlar dumanlı dumanlı. Dedem öldüğünde neyleydi hava? Yağmur o zaman tam başlamamıştı böyle. Hayır vıcık çamurdu ama vıcık vıcık değildi. Kömüldüğü gün çok güzel güneşliydi. İki gün sonra fırtına kıyamet kasırga koptu. Çok yağmur yağdı. Ya işte nereden nereye? Öyle. Size şöyle canınız sıkılmasın, şöyle göstereyim sizlere. İnsanlarda kin nefret çok var. O yüzden hiçbir zaman insan kalbi kırmaya gelme. Kin nefreti olan hiçbir zaman hiç yani hayatım boyunca kin ve nefreti sezersem hiçbir zaman selam vermek istemem. Hayatım boyunca böyledi. Bundan sonra da böyle. Çünkü sen istemez o insanla. Evimiz yolunu tuttuk gidiyoruz böyle. Yapacak bir şey yok. Narışi bostanı. Pırasası güzel narışi. <laughs> Ağaçları budamış narış.
Çünkü ben iyiyim ama iyi insan karşılık gibi göremeye. Bazı insanlar e, iyi olmayı istemeyeler. Hayatta öyle insanlar çok var. Yarın bugün buralarda insan çok olacak. Burada hacı amca vardı. Şimdi kara toprak oldu. Ya. Evler çıktı böyle buralara. Şehir olacak böyle buralar. Bizim oralarda şehir olacak. Gün gelecek biz de oralardan kaybolacağız. Ya. Nereden nereye? Öyle ne yapalım, bir şey yok. Bunlar hep ev oluyor. Ne demiş atalarımız? Seveni gülüsü, sevmeyin dikesi demişler. Öyle yani. Hayat böyle bir şey. Mezarda neleri var öyleleri değil mi? Vallahi. İnsanoğlu öyle işte. Çiğ dönmüş derler. Bazen doğru söylüyorlar bazen de. Şimdi gidelim şöyle evimize doğru. Hem sen kısa bir sohbet ettik. Hem hava yağmur bulut yüklü. Hava bayağı bir kapalı. Öyle. Vloglarımızı bol bol izleyiver, yorum yapıvay, paylaşıvay. Çevrenize öneriver. Sevenlerimize çok çok selamlar olsun, bizleri sevenlere. Burada geçenler araba devrildi bak şuraya. Şuraya tam araba devrildi şuraya. Camlar kırılmışlar şurada, gördünüz mü? Kırılmışlar ama bak şimdi de bu arabanın kaza edenin sahipleri bu arabanın camlarını kaldıracaklar. İş makinesi buraya düştü. Bunu da kaldıracaklar. Bak burası böyle duruyor. Olmaya yani. Ne desek boş. Geldim gidiyorum şimdi evime. <laughs> Ee, kendinize iyi bakın. Dedemin ölüm yıl dönümü bugün. Yarın toprağa girilişini on dört. Bugün de ölüşünü on dördüncü yılı. Ee, babaannem de on altı Ocak'ta. Aralarında bir ay var. Ölümlerini. Babaannem yirmi üç, dedem on dört. Dedem otuz dört doğumlu, babaannem kırk yedi doğumlu. Dedem babaannemden fazla yaşamış. Daha da yani belli olmuyor, yaşa başa bakma. Herkes kendine iyi baksın. Yorumlarımızı, abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı sakın ha ihmal etmeyin. Dedeciğime de bu akşamımız duası içinde olsun. Ee, Allah razı olsun hepinizden. Hatırlayıver dedeciğimi de. Onun için de Ayrıca bir dua olsun inşallah sizlere. Ve ee, Kerim Ensar Sürgün da kardeşimiz de çok hasta. Ona da şifa, şifa niyetine dualarınızı da katıvay. on sekiz yaşında kendisi yoğun bakımda. Hayırlı akşamlar.